Bu ayağımı, bu ayağımı bu komple buraya kestiler. Daha buradan buraya kadar kestiler. Bak yerleri belli zaten. O zaman beni hastaneden çıkarttılar. Bir gün yatırdılar. O halimde beni hastaneden çıkarttılar. Bir hafta sonra gittim. Bacağım çürümeye başladı. Çürümeye başlayınca ben İstanbul'dan köye geldim. Sinop'ta iyi bir doktor vardı o zaman. Gelince komple o çürükleri temizledi. Temizledikten sonra benim bacağım normale bindi. Ama kası kesti oradaki kası. Çürümüştü çünkü. Oradan başladı benim ameliyatım. Son kırılmasından sonra da kemik kaynamadı. Şu anda bilmiyorum da tam olarak yedi sene bitti yani. Şu anda kırık. Bak şu anda bak burada oynuyor bak. Kırık. Buradan kırık. on beş sefer ameliyat geçirdim. Ufak tefek. Hepsi on beş sefer ameliyat geçirdim. Son bir ameliyatım kaldı. Platin koyacaklar, ayağı düzelteceklerdi. Bu ameliyatım olamadım. Şu anda maddi imkanım sıfır. Zor yaşıyorum zaten. Aldığım para belli, yaşadığım belli. Evimin durumu, yerimin durumu, benim durumum hepsi meydanda. İşte bin lira yardım veriyorlar, bin altı yüz lira da maaş veriyorlar. dokuz yüz elli lira yardım parası veriyorlar, bin altı yüz lira da normal maaş olarak veriyorlar. Elektrik parası veriyorlar. Başka da bir şey yok. Valiliğe başvuru yaptık. İlk zamanları vali beş yüz lira yardım yaptı. Hepsi bu. on üç sene önce. Şu ana kadar başka bir yardım, bir tek yardım yaptıkları bir de şey var işte. Mutfak tezgahından dolapta var. Başka şu ana kadar yardım, böyle destek. İşte bundan önceki senelere yardım değil, iki ayda bir beş yüz lira veriyorlardı bir ara. Onu alıyordum. Başka yani yardım olarak yardım yok yani.